Sanırım benim gitme vaktim geldi.
Hayır, gidemezsin. Sana ihtiyacım var.
Pekala, çocuklar. Final projeniz için daha önceki ünitelerimizden birine dayalı olarak üçerli gruplar halinde canlandırmalar yapacaksınız.
Bayan Henderson, Wren de yapmak zorunda mı? O her zaman herkesin keyfini kaçırıyor.
Sloane, son baktığımda Wren hala bu sınıfın bir parçasıydı. Yani evet, o da katılacak. Metinlerinizi dağıtmak için dolaşıyor olacağım.
Umarım benim grubumda olmaz.
Bayan Henderson,
Pardon, bir şey mi dedin?
benimki neden bu kadar işaretli?
Aa, çünkü sana başrolü verdim.
Harika. Aynı gruptayız.
Ben sadece. En küçük rolü alabilir miyim?
Ben alırım. Bu gece hepsini ezberlerim. Sorun değil.
Ah, bu çok cömertçe bir davranış Sloane. Ama hayır. Wren, harika olacaksın. İyi provalar.
Hey, birlikte prova yapmak istersen. Ya da yardıma ihtiyacın olursa bana uyar. Söylemiş olayım.
Biraz kayar mısın? Burayı istiyorum.
Tabii.
Selam, nasılsın? Okul nasıldı bugün? Yeni havalı bir şeyler öğrendin mi?
Pek de değil.
Yeni arkadaşlar edindin mi?
Yeni arkadaşa gerek yok. Iris var ya. İstemiyorum.
Biliyorum ama sen akıllısın ve akıllı bir insan grup arkadaşlarıyla toplanıp prova yapardı.
Seninle prova yapmak varken neden onlarla yapayım?
Prova bile yapmıyoruz ki.
Saçımı örer misin? Sürekli yüzüme geliyor.
Tabii.
Bu hafta gidişat nasıl?
İyi.
Emin misin? Hiç geçmişe döndün mü?
Hayır. Hiç olmadı.
Yeni koruyucu aileni sevdin mi?
İyiler.
Peki. Yani önümüzde yepyeni bir hafta var. İyi bir şeyler oluyor mu? Bana bir tane iyi şey söyle.
Sosyal bilgiler dersinden bir grup projem var.
Ne yapmanız gerekiyor?
Ellis Adası'ndaki göçmenlerle ilgili bir canlandırma yapmak.
Kulağa eğlenceli geliyor. Sence de pek eğlenceli değil mi bu durum?
Yapmak istemiyorum.
Neden?
Çünkü
Çünkü
ilgi odağı olduğumda kötü şeyler oluyor.
Hey. Bekle, hemen döneceğiz, olur mu?
E, nasıl geçti bakalım?
Bildiğin gibi.
Doktor Weiss iyi biri gibi.
Sanırım öyle.
Sorun ne?
Olanlar hakkında konuşmayı sevmiyorum. Her şeyi çok daha gerçekçi kılıyor.
Tamam. Şimdi gitmeye hazır mısın?
Hey, eve gitmeden önce kısa bir mola vermeye ne dersin? Dondurma. Güzel. Dondurmayı seveceğini biliyordum.
Mutlu musun?
Evet.
Hey Ren.
Selam.
AVM'ye gidiyoruz. Gelmek ister misin?
Oh,
Kulağa harika geliyor.
Görünüşe göre sandığından daha çok arkadaşın var.
Buraya taşındığından beri seninle takılmaya çalışıyoruz.
Ren gitmelisin.
Annem seni bırakabilir. Arabada bir kişilik boş yerimiz var.
Sadece bir kişilik mi? Sorun yok. Teşekkürler Jill.
Belki başka bir sefere.
Prova yapman lazım.
Ama ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Replikleri tekrar edelim, tamam mı?
Of, bunları tekrar etmek zorunda mıyız? Peki, tamam.
<clears throat> Adın,
Elena Romero.
yaş,
15.
yalnız mı geldin?
Amcamın Brooklyn'de bana ihtiyacı var. Kartı bende.
Seni bekleyen bir iş var mı?
Dükkanda yardım ederim, belki okula giderim.
Okul. Senin yaşındaki çoğu kız hizmetçilik için gelir.
Daha fazlasını istiyorum.
Sıradaki. Denemiyorsun bile.
Bu denemiş halim.
Şimdi de monoloğa geçelim.
Monolog mu? Bu çok uzun.
İşte tam da bu yüzden ertelemeyi artık bırakman gerekiyor.
Gerçekten mi Rennie?
Üzgünüm ama Vreni evde değil. Sonra tekrar dene.
Hadi ama. Yardım ederim.
Biliyor musun, aşırı yardımcı olurdu. Monoloğu benim için yapsan da bir görsem, nasıl olduğunu anlasam. Lütfen, yoksa inime geri dönerim.
Tamam. Peki, tamam. Sadece. Bundan sonra kış uykusuna yatmak yok, anlaştık mı? Kimse seni evinden bir okyanus ötede olmaya hazırlamaz. Ya da sana yabancı bir dünyada bir yabancı olmaya.
Hadi oraya gitmen lazım. Gitmezsen sınıfta kalacağız. Kız şurada.
Sadece hayır diyecek.
Lütfen sadece bir dene.
Tamam mı? Tamam peki, bir kez daha deneyeceğim. Hey, bugün okuldan sonra ne yapacaksın bakalım?
Eve gidiyorum.
Eğer prova yapmak istersen ya da belki yardıma ihtiyacın olursa bana uyar yani. Sadece aklıma geldi de söyleyeyim dedim.
Üzgünüm.
Tabii öylesin. Neden sormayı denedim ki zaten. Brookside'a taşındığından beri tek yaptığın şey yalnız takılmak. Sydney ve benim senin yüzünden sınıfta kalmamız umurunda mı? Bu hiç adil değil.
Hı hı. Evet, anlıyorum. O zaman onunla konuşup ne yapabileceğime bir bakayım. Teşekkürler.
Şimdi nereye?
Hey, Ren, seninle konuşabilmem için oyununa biraz ara verir misin?
Hemen dönerim. Bir saniye, lavaboya gitmem gerekiyor.
Tabii.
Wow. Az önce Bayan Henderson'la telefonda konuştum ve Sloane ile Sydney'nin aileleri onlarla grup projesini yapmadığını söylüyor. Bu konuda konuşmak ister misiniz? Sadece endişeliyiz çünkü bu proje notunun büyük bir kısmı grup arkadaşlarının da.
Önemli mesele Havren.
Tamam.
Tatlım, zor olduğunu biliyorum.
Yapabileceğimi sanmıyorum.
Neyi yapabileceğini sanmıyorsun? Arkadaşlarınla çalışmayı mı, projeyi mi, neyi?
Hepsini. Benim arkadaşım olmaması gerekiyor. Ama siz beni anlamıyorsunuz ki.
Tamam bak, bu konuya daha sonra tekrar dönelim. Şimdilik oyun oynamaya geri dönelim. Tamam mı? Tamamdır.
Pekala. O zaman bu sırada hamle sırası sende.
Pekala, Iris'in lavabodan dönmesini burada bekleyeceğim.
İyi uykular.
Umarım rüyanda beni görürsün. İyi geceler.
Yani Sloane bugün okuldan sonra beni provaya davet etmeye çalıştı. Gerçekten çok garipti.
Bir grup projesi için sınıf arkadaşlarınla buluşmak garip değil Reni. Bu, kabuğundan çıkman için iyi bir şans olabilirdi.
Seninle birlikteyken bu kadar güvende ve huzurlu kalabilecekken neden kabuğumdan çıkmak isteyeyim ki?
Canım, böyle devam edemezsin artık. Sadece arkadaş edinmeni istiyorum. Sadece benimle değil, benim dışımda da bir hayatın olsun istiyorum.
Sen benim en iyi arkadaşımsın. Seninle hayatımı seviyorum.
Sanırım benim gitme vaktim geldi.
Hayır, gidemezsin. Sana ihtiyacım var.
Bir noktada gidip kendi hayatını yaşamak zorunda kalacaksın. Arkadaş edin. AVM'ye git, bir şeyler yap.
Gerek yok, sen varsın.
Ama artık ben yokum.
Kes şunu.
Ben gittim.
Hayır, hayır, hala benimle buradasın.
Lütfen sadece beni dinle. Annem ve babam kurtulamadı. Ben de kurtulamadım Ren.
Ailesi kurtulamamış, kız kardeşi de kazada ölmüş.
Bunu duyduğuma çok üzüldüm. Maalesef kurtulamadılar.
Biraz kayar mısın? Bu tarafı istiyorum.
Selam, nasılsın? Okul nasıldı bugün? Yeni bir şeyler öğrendin mi?
Pek sayılmaz.
Yeni arkadaşlar edindin mi?
Arkadaşa falan ihtiyacım yok. Iris var ya. Saçımı örer misin? Sürekli yüzüme geliyor.
Tabii.
O zaman bu sırada hamle sırası sende.
Iris'in lavabodan dönmesini burada bekleyeceğim. Lütfen gitme. Söz veriyorum bir daha asla ilgi odağı olmaya çalışmayacağım. Sadece senin gibi olmak istemiştim. Gerçekten çok yetenekli ve havalısın.
Belki de bir zamanlar öyleydim. Ama kendini suçlamayı artık bırakmalısın. Olanlar senin suçun değildi.
Seni tekrar kaybetmek istemiyorum.
Ben her zaman senin yanında olacağım.
Gitmeden önce söz verir misin?
Ne sözü?
İhtiyacım olunca yanımda olacağına söz ver.
Biliyorsun ben senin bir numaralı arkadaşınım.
Bir saniye bekle. Hey, iyi misin?
Evet, endişeliyim biraz.
Canlandırma yüzünden mi?
Evet, o da var.
Bak, istersen prova yapabiliriz. Eminim Sydney'de bugün okuldan sonra müsaittir. Ama eğer kabul etmezsen, bu sana sunabileceğim son teklifim.
Kimse seni evinden bir okyanus ötede olmaya hazırlamaz ya da sana yabancı bir dünyada yabancı olmaya. Ama işte buradayım. Ellis Adası'nda bir göçmen, yeni bir başlangıca aç ama bir yandan da tanıdık olanın sevgisi ve rahatlığı için çabalıyorum. Geride bıraktığım her şeyi düşünmeden edemiyorum. Arkadaşlarımı, evimi ve ailemi. Limana atlayıp yüzerek geri dönme isteğime karşı koymak için tüm gücümü kullandım. Ama sonra özgürlük heykelini gördüm. Dimdik, güçlü, tek başına duruyordu. Ve düşündüm. Belki burada. Ben de onun gibi olurdum. Ve fark ettim ki bazen o alışık olduğumuz, bizi güvende hissettiren rahatlığa veda edip önümüzdeki yeni ve mümkün olan her şeye cesurca merhaba demek gerekiyormuş.
Harikaydın.